Teşkilat Başkanlığı'nın sunumu, yerel yönetimlerle ilgili konuların değerlendirilmesi şeklinde kapsamlı bir gündemi var M Y K'mızın. Tabii yarın da biliyorsunuz il başkanları toplam, toplantımız Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda olacak. Onun da değerlendirmesi yapıldı. Öncelikle terörle mücadele operasyonlarında kaybettiğimiz kahraman askerlerimize, Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Saygıdeğer ailelerine, şehit ailelerine en içten hürmetlerimizi iletiyoruz. Ramazan'da biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Diyarbakır anneleriyle buluştu. Onların nöbeti bugün itibariyle altı yüz otuz ikinci gününe girdi. Bugüne kadar iki yüz yirmi altı annemiz vicdan nöbetine katıldı ve yirmi beş annemiz evladına kavuştu. İzmir, Van, Şırnak, Hakkari ve Muş'ta da benzer girişimlere ilham kaynağı oldu Diyarbakır anneleri. Onları bir kere daha selamlıyoruz. Hepsinin evlatlarına bir an evvel kavuşması için gayretlerimizi sürdürüyoruz. Dualarımızı, kendilerine selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Değerli arkadaşlar, siyasetin gündeminde bu illegal mafyatik bir kişinin İçişleri Bakanımız, eski Başbakanımız hakkındaki iftiraları bir şekilde gündeme getiriliyor. AK Parti M Y K'sı en güçlü bir şekilde İçişleri Bakanımızla ilgili ve eski Başbakanımız Binali Yıldırım Bey ile ilgili, Süleyman Soylu Bey ile ilgili bu iddiaları en güçlü bir şekilde reddetmektedir. Tabii biz e, çok güçlü bir siyaset geleneğine sahibiz. Pek çok vesayet odağıyla, pek çok vesayet girişimiyle siyaseti zehirlemek isteyen, siyasette toksik alan oluşturmak isteyen, siyaseti dizayn etmek isteyen pek çok çabayla karşı karşıya kaldık. Bunlara dair güçlü bir tecrübemiz vardır. Tabii bu illegal mafyatik alanların siyasette bir referans alanı olarak kabul edilmesinin yanlış olduğunu ilk yaptığım açıklamada söyledim. Burada arkadaşlarımıza saldıran siyasetçiler maalesef siyasetin doğasında olmaması gereken, siyasetin sivil dinamikleri içerisinde olmaması gereken, demokratik siyasetin içerisinde olmaması gereken bir şey yaptılar. Ve illegal alandan, gayrimeşru alandan yöneltilen bir takım iftiraları ve hezeyanları kendi muhalefetlerini inşa etmek için malzeme olarak kullanmak gibisinden tarihi bir hata yaptılar. Siyaset sadece darbelerle, vesayetlerle ya da suç örgütlerinin dışarıdan yapmaya çalıştıklarıyla zehirlenmiyor. Siyaset aynı zamanda sivil siyasetçinin, siya-, sivil siyasetçilerin siyasetin esaslarına ve usullerine, demokratik doğasının esaslarına ve usullerine uygun şekilde davranmadığı durumlarda da zehirlenmiş oluyor.
Şimdi bunu yapanlar muhalefet etmek adına herhangi bir argümana sahip değillermiş gibi muhalefet etmek adına meşru alanda konuşabilecekleri, rekabet edecek, edebilecekleri herhangi bir alan yokmuş gibisinden illegal mafyatik bir alandan söylenenleri, o iftiraları ve hezeyanları kendi muhalefetlerinin, siyasetlerinin yapı taşı haline getirerek esasında referans alanı içerisinde olmaması gereken bir şekilde kendi zeminlerini kaydırmış oluyorlar. Burada temel meselelerden bir tanesi şudur. Siyasete dışarıdan saldırı olur. Siyaseti şu videoyla, bu kasetle, şu saldırıyla dizayn etmeye çalışanlar olur. Önemli olan Türk siyasetinin içerisindeki herkesin siyasetin değerler sistemine dönük bu saldırıya karşı saldırı gayrimeşru alandan geldiği için kategorik olarak bunu reddetmesi gerekir. Eğer kategorik olarak bunu reddetmezseniz, şurası doğru mu, burası yanlış mı gibisinden kendi muhalefetinizin ya da siyasi siyaset inşa etme biçiminizin yapı taşı haline bunu getirirseniz, o zaman işte siyaset sivil alan içerisinden zehirlenmeye başlanmış olur. Esasında siyasi demeç verirken zaten bir suç örgütü liderinin sözlerini esas almak başlı başına bir vahim durum ortaya çıkarmaktadır. Dolayısıyla suç örgütü mensuplarının referans alanı haline getirilmesi siyasi alanda asla kabul edilmemesi gereken, asla meşru sayılmayacak bir durumdur. Onun ötesinde diyorlar ki peki buradaki söylenenlerin açığa çıkmasıyla ilgili ne yapacağız? E zaten arkadaşlarımızın kendileri, yani bu çirkinliklere, bu iftiralara muhatap olmuş arkadaşlarımızın kendileri yargı mensuplarına başvuruyorlar. Bu, bu konuların araştırılmasıyla ilgili olarak. Dolayısıyla Türk siyasi hayatının referansının hiçbir zaman illegal yapılar, illegal örgütler, suç örgütleri olmaması gerektiğini bir kere daha ifade ediyoruz. Yani gelinen noktada eğer siyaset kurumu, siyasi muhalefet içerisindeki bazıları kendilerinin siyasi muhalefet etme biçimini arkadaşlarımıza bir saldırıya dönüştürmek için bir suç örgütü mensubunun iftiralarını yapı taşı olarak kullanırlarsa o zaman yaptıkları siyasi muhalefet olmaz, suç örgütlerine siyasi aracılık olur, siyasi taşeronluk olur. Bu baştan başa siyasetin esaslarının, siyasetin usullerinin darmadağın olması anlamına gelir. Bu oyunların, bu kurguların her zaman farkındayız. Devletimizin hedef alındığını, İçişleri Bakanımızın, eski Başbakanımızın hedef alındığını, bunlarla nereye varılmak istediğini net bir şekilde görüyoruz. O olaylar olduğunda yaptığım ilk açıklamada da söyledim. Hiç kimse illegal alandan, gayrimeşru alandan yapılan açıklamaları herhangi bir siyasi muhalefetin ya da siyasi hesaplaşmanın referans alanı haline getirmesin. Elinde belgesi olan, bilgisi olan çıksın, kendi siyasetini yapsın, gitsin yargı kurumlarına başvursun. Bu şekilde siyasetin meşru alanının korunması gerektiğini bir kere daha ifade ediyoruz. Aksi takdirde Suç örgütlerinin söylediklerini referans alarak bir siyasi hesaplaşma içerisine girmeye çalışanlar ya da görevdeki arkadaşlarımızın istifasını isteyenler, o zaman başlı başına yaptıkları iş suç örgütlerinin söylediklerini siyasetin meşru referansı haline getirmektir ki bu işin doğasına aykırıdır. Dolayısıyla bu siyaset yapmak anlamına gelmez, başka bir anlama gelir. Bu siyasetçinin kendisini suç örgütlerine kullandırması anlamına gelir. Bu temel hassasiyetin korunması gerekir. Demokrasi esaslar rejimi olduğu kadar usuller rejimidir de. Siyasetin de esasları ve usulleri vardır. Siyaset yapmanın, siyaset, siyasi muhalefet yapmanın usulü burada temelden yanlış bir yere konumlandırılmıştır, yanlış bir şekilde yapılmıştır ve maalesef bu hataya düşenler olmuştur. Bu şekilde eğer siz suç örgütlerinin söylediklerini siyasetin meşru alanı, meşru tartışma alanı haline getirirseniz ya da bazı siyasetçilerle ve siyasi partilerle hesaplaşmanızı suç örgütlerinin mensuplarının söyledikleri iftiralar üzerinden yapmaya çalışırsanız o zaman şöyle bir alan açarsınız. Yarın öbür günde bir başka suç örgütü mensubunun sizinle ilgili benzer iddialar gündeme getirmesi halinde bunların da meşru olduğunu, bunların da siyasetin gündeminde meşru bir tartışma alanı olarak tartışılması gerektiğini kabul etmiş olursunuz. Peki bu toplam manzaradan ne çıkar? Siyasetçinin gündemini siyasi irade ve demokratik irade belirlemiş olmaz, suç örgütleri belirlemiş olur. Nasıl ki siyasetin gündemini, siyasetin doğasını, siyasetin dizaynını millet iradesi dışında hiçbir iradenin, ne terör örgütlerinin, ne bir takım oligarşik odakların belirlemesine müsaade etmiyorsak, tabii ki suç örgütlerinin de belirlemesine müsaade etmemeliyiz. Böyle bir tablonun, yani her suç örgütü mensubu çıksa, bugün arkadaşlarımızla ilgili, partimizle ilgili yaptığı, hükümetimizle ilgili yaptığı bu iftiraları başka bir partiyle ilgili, başka bir siyasetçi grubuyla ilgili yapsa, bugün bunları esas alarak muhalefet inşa etmeye çalışanlar yarın kendileri için söylenecek bu sözleri de doğru ve meşru kabul etmiş olurlar ki bu siyasetin ve siyasal alanın, demokratik siyaset alanının sivil siyasetçi eliyle berhava edilmesidir. Bu asla kabul edilemez. Dolayısıyla bu şekilde yaklaşarak İçişleri Bakanımızı, Genel Başkan Vekilimizi, eski Başbakanımızı hedef alanların yaptıkları faaliyetin bir siyasi muhalefet olmadığını, gayrimeşru alanı meşru siyaset alanına taşımak gibi son derece yanlış bir iş olduğunu bir kere daha ifade ediyoruz. AK Parti M Y K'sı bütün bu iftiraların karşısındadır, arkadaşlarımızın yanındadır. Değerli arkadaşlar, bu süre içerisinde en yoğun dış politika gündemini oluşturan konu İsrail'in Filistin'e saldırısıydı. Türkiye'nin diplomatik girişimleri burada yegane e, Filistin'den yana, vicdandan yana, uluslararası adaletten yana bir girişim olarak Cumhurbaşkanımızın girişimleri ortaya çıktı. Birleşmiş Milletler verilerine göre İsrail'in Filistin'e saldırısında Gazze'de altmış üçü çocuk, iki yüz on dokuz Filistinli kardeşimiz yaşamını yitirdi.
Burada bin beş yüz yetmiş Filistinli kardeşimiz yaralandı. Batı Şeria'da ise dördü çocuk yirmi beş Filistinli kardeşimiz yaşamını yitirdi. altı bin üç yüz dokuz Filistinli kardeşimiz yaralandı. Bütün bu tablo karşısında ne söylediler? Biliyorsunuz bir işgal ve iftira sözlüğü diye bir şey yayınladım ben. Filistin mazlumlarına karşı İsrail polisinin, Netanyahu hükümetinin saldırganlığıyla saldırıp öldürdüğü zaman bunun adını Batı medyasında nasıl görüyorsunuz? Netanyahu hükümetinin emir verdiği polisler gitti Filistinli çocukları öldürdü diye çıkmıyor bu haberler. Filistinli çocuklar öldü diye çıkıyor. Bunları kim öldürdü? Bunlar nasıl öldü? Bununla ilgili bir şey yok. İkincisi, İsrail'in zalimane saldırıları karşısında elinde hiçbir şey olmayan Filistinliler direnmeye çalıştığı zaman ne oluyor? Diyorlar ki taraflara itidal tavsiye ediyoruz. Filistinlilerin öldürülmesiyle ilgili bir saldırı başladığı zaman ne deniliyor? İsrail'in kendini savunma hakkı vardır deniliyor. Yani baştan aşağı Filistinleri yok etmek isteyen, Filistinleri Batı Şeria'da ve Gazze'de yok etmek isteyen iradenin medyatik dilde de birebir var olduğunu görüyoruz. Bu son derece tehlikeli bir kara propagandadır ve giderek güvenilirliğini yitiren, anlamsızlaşan bir noktaya gelmiştir. Cumhurbaşkanımız Filistin'le ilgili yürüttüğü diplomatik girişimler çerçevesinde yirmiye yakın ülkenin devlet ve hükümet başkanıyla konuşarak uluslararası iradeyi harekete geçirmeye çalıştı. İsraillerin, İsrail'in saldırısına karşı Filistin'e destek olmak için Birleşmiş Milletler ve İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere bütün kurumları harekete geçirmek için güçlü bir diplomasi yürüttü. Bu küresel vicdan harekete geçirilirken Harem-i Şerif'e yapılan ilk saldırıdan itibaren en güçlü şekilde sesi çıkan ülke Türkiye oldu. Şimdi o bahsettiğim işgal ve ikiyüzlülük sözlüğünün bir benzerini Cumhurbaşkanımız tamamen bu saldırganlara, bu çocukları öldüren katillere ve bu katilleri savunanlara, bu katillere emir verenlere dönük olarak bir irade ortaya koymuşken maalesef Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı çıktı. Cumhurbaşkanımızın ifadesini bir antisemitizm olarak nitelendirdi. Biz bu yaklaşımı kesinlikle reddediyoruz ve kınıyoruz. Cumhurbaşkanımızın hiçbir zaman antisemitik bir ifadesi olmamıştır. Tam tersine Cumhurbaşkanımız antisemitizmi ve İslamofobiyayı, İslam düşmanlığını beraber mücadele edilmesi gereken nefret suçları olarak en üst sıraya koymuştur. Ve defalarca konuşmalarında bundan bahsetmiştir. Filistin meselesindeki adil tutumuna karşı Cumhurbaşkanımızın antisemitizm denilmesi, İsrail saldırganlığının Filistinli çocukların öldürülmesinin örtbas edilmesinden başka bir şey değildir. Bir de şunu herkese hatırlatmak isterim.
Antisemitizmle mücadele her zaman için taze tutulması gereken bir mücadeledir. Antisemitizmle mücadele geçmişteki faşistlerin yaptığını, Nazilerin yaptığını bugün tekrarlamak isteyenlerin ne kadar dinamik olduğunu gördüğümüzde son derece hassas yürütülmesi gereken bir mücadeledir. Ama birileri çıkıp adalet isteyen herkese, zalime karşı mazlumu savunan herkese antisemitik dediği zaman en büyük zararı antisemitizmle mücadeleye vermektedir. Ve esas antisemitizme, e, antisemitizmle yapılacak mücadeleyi e, zaafa uğratanlar, Yahudi düşmanlığını körükleyenler bunlardır. Türkiye'nin ve Türk halkının tarihi boyu, tarih boyunca böyle bir meselesi olmamıştır. Tarihimiz buna şahittir. İtiraz ettiğimiz şey Filistinli çocukların katledilmesidir, öldürülmesidir. Bu konuda iki devletli çözüm çerçevesinde bir adalet istiyoruz. Harem-i Şerif'in statüsüne ve kutsallığına dokunanları lanetliyoruz. Eğer bunları söylüyorsak ve buna karşı biz bunları söylediğimiz için antisemitizmde suçlanıyorsak bu tamamen antisemitizmle mücadelenin istismarından başka bir şey değildir. Kesinlikle samimi bir yaklaşım değildir. Türkiye'de gerek Türkiye'nin gerek Yahudi soykırımına tutum geliştirme konusunda, gerek Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları olan Musevi vatandaşlarımızın haklarının korunması konusunda çok yüksek bir hassasiyeti vardır. Bu vesileyle Cumhurbaşkanımızın adaletli ve hakkaniyetli tutumuna şahitlik eden Türk Musevi cemaatini, bu hakkı temsil eden Türk Musevi cemaatine de teşekkürlerimizi buradan iletiyoruz. Ama maalesef en olmayacak şeylerden bir tanesi, yani batıdaki veya doğudaki Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye'nin en azılı düşmanlarının bile söylemediği bir şey maalesef Sayın Akşener tarafından söylendi. Cumhurbaşkanımızın bebek katili Netanyahu'ya benzetilmesi gibi bir yaklaşım oldu. Türkiye Cumhuriyeti birinci prensip şudur. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başı hiçbir şekilde bir katille yan yana getirilemez. Bu devlet terbiyesinin, devlet adabının gereğidir. İkincisi, söz konusu olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olduğu zaman bu zaten imkansız hale gelir. Filistin davasının, Filistinli çocukların en büyük savunucusunu, Filistinli çocukları öldüren bir katliamlara imza atan hükümetin başındaki Netanyahu ile yan yana getirmek akla ziyan bir yaklaşımdır. Bu Türk siyasi tarihinde görülmüş en büyük çirkinliklerden bir tanesidir. Kim olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başını böyle bir kişiyle yan yana getiremezsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, ismi kim, şahsı kim olursa olsun böyle bir e, bebek katille yan yana getiremezsiniz. Ama Cumhurbaşkanımız söz konusu olduğunda bunu asla yapamazsınız. Maalesef bunda bir düzeltme beklerken bu düzeltmenin maalesef bu düzeltme yerine maalesef ısrarın devam ettiğini görüyoruz.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sulamaları iletim tüneli ışık görünme törenini gerçekleştirdi. Bu son derece önemlidir arkadaşlar. Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ulaşımdan, enerji, ulaştırmadan enerjiye, tarımdan sanayiye, turizmden eğitime kadar her alanda yeni bir kalkınma hamlesi başlanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için, egemen bir devlet olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için elinden geleni yapmaya, daha fazlasını da e, yaparak elinden geleni yapmaya devam edecektir. Türkiye çözümsüzlüğün bedelini bundan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ödemesine müsaade etmeyecektir. Şimdiye kadar her seferinde çözümsüzlük Rum tarafından geldi ama bedeli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ödetildi. Bu kısır döngü artık sona ermiştir. Nitekim Kıbrıs'ta, Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimiz de bu kısır döngünün sona erdiğini Maraş'la ilgili attığı adımlarla açık ve net bir şekilde söylemiştir. Kıbrıs Türk halkı artık adadaki hukuksuzluğa en tahammül etmeyeceğini en net bir şekilde ortaya koymuştur. Kıbrıs'ta artık Rumların hayalleri üzerinden değil, adadaki gerçekler üzerinden e, siyaset ve oradaki müzakereler yapılanacaktır. Yunanistan'da tabii Türk azınlıkla ilgili gelişmeleri her zaman yakından takip ediyoruz. Maalesef Yunan Başbakanı Mitsotakis'in anaokulu öğretmenleriyle yaptığı bir video konferansta Türk köyü Paşavik'e dönük olarak Pomak köyü ifadesi kullanması, Türk çocuklarına da Yunan çocukları demesi buradaki maalesef inkarcı yaklaşımın yeni bir tezahürü olarak ortaya çıkmıştır. Yunanistan'ın bu siyaseti azınlıkların meşru kimliğine dönük bir saldırıdır. Türk kimliğine dönük bir saldırıdır. yirmi birinci yirmi birinci yüzyılda bu dayatmaların yapılmasının asla kabul edilemez olduğunu bir kere daha ifade ediyoruz. Ve Yunanistan'ı bu yöndeki ahim kararlarını uygulamaya davet ediyoruz. Yunanistan sürekli olarak Türk azınlığın haklarını ihlal ederek maalesef bu kararlara, bu yanlışlara imza atmaktadır. Bu yanlışlardan dönülmesi gerekir. Sürekli olarak bir takım ırkçı politikalar yürürlüğe koyulmaktadır. Bunları kategorik olarak reddettiğimizi ifade ediyoruz. Arkadaşlar, M Y K toplantımız da bitmek üzere. Bugün sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Sorusu olan varsa sorularınızı alayım ben. Buyurun.
Efendim, bazı gazeteciler suç örgütü elebaşı olarak bilinen şahsın çeşitli mitingler yaptığını ve daha önce AK Parti'den övgüler topladığını iddia ediyor. Bu konu hakkında değerlendirmeniz ne olacak acaba?
Evet, bu gündemde konuşulan e, suç örgütü liderinin AK Parti ile ilgili mitingler yaptı. Bu mitinglere AK Parti tarafından şimdiye kadar niye ses çıkarılmadığı e, ifade ediliyor. Dolayısıyla sanki AK Parti bu şahsı onaylamış ya da hükümetimiz onaylamış, korumuş gibi şimdiden bir soru gündeme geliyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Biz, benim e, ilk e, AK Parti'de ilk, ilk sözcülüğüm Avrupa Birliği Bakanlığım'dan önce iki bin on beş yılında medya ve tanıtımdan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı iken ben e, bana on bir Ekim veya on iki Ekim günü zannediyorum bir soru soruldu bu konuyla ilgili, bu mitinglerle ilgili ve ben o zaman bu mitinglerle ilgili e, bu e, yaklaşımımızın ne olduğunu ifade ettim. Orada söylediğim şey açıkça şudur. Bana sorulan soru şu şekilde. Bu zaten on iki Ekim, iki, evet, on iki Ekim iki bin on beş tarihinde gerçekleşmiş. Bu mitingde e, işte bu kan akacak ifadesi ve benzeri konularda AK Parti adına bu mitingin yapıldığı söylenmiş ve bu bana iki bin on beşte sorulmuş. Yani bundan e, yedi sene evvel sorulmuş bu soru. O zaman söylediğim şey şu. Bizim genel bir prensibimiz vardır diyorum. Ve bunu çok açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bu yedi sene evvelki cevabımı söylüyorum size bu konuyla ilgili sorulduğunda. Herkes duysun. Kim olursa olsun bu kişiler, hatta bazı kurumlar, bazı organizasyonlar var. Başına ak kelimesini koyarak kendisine ocak diyen, dernek diyen ya da bir takım organizasyonlar. Bunlarla AK Parti'nin hiçbir ilgisi yoktur. Organik hiçbir ilgisi yoktur. Kurumsal hiçbir ilgisi yoktur. Dolayısıyla bizi bağlayan bir konu değildir bu. Açık ve net şekilde söylüyorum. AK Parti'nin resmi mekanizmaları tarafından yapılmayan hiçbir faaliyetin sorumlusu değiliz. Dışarıda bir sivil, sivil toplum örgütü yapmış olsa bile biz burada AK Parti'nin kurumsal kimliği çerçevesinde Başbakanımız, Genel Başkanımız, AK Parti sözcüsü olarak ben ve diğer yetkilendirilmiş arkadaşlarımız biz bu organizasyona destek veriyoruz diye sahip çıkmadığımız müddetçe bunların bizi bağlayan bir tarafı yoktur. Dolayısıyla sanki bu faaliyetlerin bizimle ilgisi varmış gibi sunulmasını biz kişi, isim vesaire zikretmeye hiç ihtiyaç duymadan kategorik olarak reddediyoruz. Bu kişi, kurum ya da organizasyonlar kim olursa olsun bizim onayımız olmaksızın bizim sembollerimizi kullanıyorlarsa, bunlar bize destek veren mitingler yapıyorlarsa bile biz hiçbir şekilde bunlara onay vermeyiz. Bunlarla herhangi bir şekilde aynı bir aramızda bir bağ gösterilmesini doğru bulmayız. Herhangi bir şekilde toplumun önünde ya da başka yerlerinde şiddeti özendiren, kan akmasını özendiren her türlü ifadeyi kategorik olarak da reddeden bir partiyiz. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bazı yerlerde de görüyoruz, bazı mitinglere, kendi mitinglerimize de gittiğimizde bazı pankartlar açılıyor. İşte şu ocak, bu ocak, şu kişi vesaire vesaire diyerek ya da AK ismini kullanarak kendisine bir takım yapıştı, e, sıfatlar yapıştıranlar var. Bunlarla partimizin herhangi bir organik ya da kurumsal bağı olamaz.
Bunun bu yedi sene önce bu bahsedilen suç örgütü lideriyle ilgili olarak bu sorulmuş bana sizin sizler tarafından. Ben de yedi sene evvel o zaman tanıtım ve medyadan sorumlu genel başkan yardımcısıydım ve parti sözcüsüydüm. yedi sene evvel bu cevabı vermişim. Hatta bununla ilgili olarak da gazetelerde bu verdiğim cevabın haberleri de çıkmış ki bizde videosu da var. Ayrıca başka yerlerde de e, o zaman verdiğimiz cevap bu şahısla ilgili olarak ortaya çıkmış. Bunun videosu da bizde var. Bu videoyu da yayınlarız. Dolayısıyla herhangi bir şekilde bir suç örgütü mensubunun partimizle ilişkilendirilmesi veyahut bakanlarımızla ilişkilendirilmesi, hükümetimizle ilişkilendirilmesi kategorik olarak reddettiğimiz bir husustur. Bu son olayda da bir kere daha söylüyorum. İçişleri Bakanımızla ilgili olarak ortaya koyulan, eski Başbakanımız ve Genel Başkan Vekilimizle ilgili olarak ortaya koyulan bu iftiraları, bu hezayanları tümüyle reddediyoruz arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Efendim, hakkında soruşturma yürütülen bu şahsın Körfez'deki bir Arap ülkesinde bulunduğu ifade ediliyor. Bu noktada bir tespit var mıdır? Varsa eğer Türkiye'ye iadesine ilişkin bir çalışma yürütülüyor mudur?
Arkadaşlar, istihbaratımızın yaptığı tespitleri burada paylaşmak istemem. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, güçlü bir devlettir. Bütün terör örgütlerinin ileri gelenleri, suç örgütlerinin ileri gelenlerle ilgili olarak kuşkusuz e, kendisine, devletimize yapılan saldırıya karşı gerekli cevabı verecek, gerekli çalışmaları yapacak güce sahiptir. Kuşkusuz bu söylediğim bu son gündemle de ilgilidir. Bugün Cumhurbaşkanımız da söyledi. Biz gerek terör örgütleriyle ilgili, gerek suç örgütleriyle ilgili dünyanın neresinde olursa olsun bu takibimizi sürdürürüz. Ama onun dışında şuradadır ve çalışmada şu aşamaya gelinmiştir ya da şöyle olmuştur gibi bir ayrıntı vermem doğru olmaz. Başka soru olan mı? Buyurun efendim.
Efendim, Millet Haber Ajansı'ndan Olcay Eşki, genişletilmiş İl Başkanları toplantısı Yassıada'da olacak. Ee, bu anlamda yarın yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin de yıl dönümü. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması olacak mı? Bunu sormak istiyorum.
Değerli arkadaşlar, bu son derece önem verdiğimiz bir toplantı. yirmi yedi Mayıs e, bu darbesi Türkiye'deki bütün kötülüklerin anasıdır. Türkiye'deki bütün siyasi kötülükler ve siyasi belaların kaynağı burasıdır. Benim Kültür Bakanlığım zamanında biz o adaya ilk gittiğimizde bütün bu binalar yıkılmak üzereydi, çökmek üzereydi. Hakikaten ada o yaşadığı geçmişteki o tarihi travmanın bütün kasvetini ve yükünü e, taşıyordu.
Hatta o zaman yaptığım konuşmada, açılış, e, temel atmayla ilgili konuşmada şunu ifade etmiştim. Keşke hukuk fakültelerimizin e, mezuniyet törenleri burada yapılsa. Hukukun katledildiği bir yerde hukuk fakültelerimizin mezuniyet töreni yapılsa diye. AK Parti Türkiye'deki bütün vesayetlere karşı mücadele etmiş. Bu darbe kültürüne karşı, bu darbelerin modern olsun, postmodern olsun ya da yirmi yedi Mayıs bildirisinde olduğu gibi bu vesayet bildirileri kültürüne karşı, en son emekli amiraller bildirisinde olduğu gibi tümüyle mücadele etmiş bir partidir. Tabii ki Yassıada Demokrasi ve Özgürlükler Adası bir aynı zamanda bir müzakere adası olarak, yani uluslararası problemlerin çözülmesi için bir müzakere adası olarak da e, konumlandırılıyor. Ama esasında Türkiye'nin demokrasi hafızasının adasıdır. Hiç unutmuyorum, Sayın Cumhurbaşkanımızla, Sayın Bahçeli ile oranın açılışı için e, gittiğimizde orada ailelerini kaybetmiş olanların, yani şimdiki torunlarından bir kişi mahkeme salonuna girdiğinde o zamanki yargılamayı yapan mahkeme başkanının orada bir işte e, heykeli var, bir şekilde balmumundan yapılmış. Onu gördüğümdeki tepkisini hala unutamıyorum. Yani o ailelerin hafızasında hala diri. Hatta o zaman ilk e, temel atma töreni sırasında e, konuşurken Allah bir daha bu memlekete böyle bir zalimlik göstermesin dediğimizde ön sırada orada yargılananlardan birisinin, torunlarından birisinin böyle verdiği o acı tepkiyi de hiç unutamıyorum. Cumhurbaşkanımızın büyük bir e, hayaliydi bu. Burayı demokrasi ve özgürlükler adası haline çevirmek. Hukukun katledildiği yeri hukuk bilincinin inşa edildiği bir yer haline, demokrasi bilincinin, siyaset bilincinin inşa edildiği bir yer haline getirmek. Nitekim Cumhurbaşkanımızın başkanlığında, Sayın Bahçeli'nin de katılımıyla, bütün devlet erkanının, bütün e, siyasi erkanın katılımıyla çok güçlü bir şekilde bu mesaj verilmiş oldu. Şimdi de AK Parti İl Başkanları toplantısında, o toplantısını orada yapıyor oluşumuzun çok önemli bir sebebi var. Hukukun katledildiği, Başbakanımızın, bakanlarımızın şehit olduğu bir sürecin e, önemli bir e, sembolü olan bu yerde tekrar demokrasiye bağlılığımızı, teşkilatlarımızın demokratik siyasete olan taahhüdünü, demokratik siyaset yolundan asla dönmeyeceğimizi net bir şekilde söyleyeceğiz. Cumhurbaşkanımızın yarın çok önemli bir konuşması olacak. Gerek e, reformlarla ilgili, e, Erkan Bey de açıkladı, anayasa meseleleriyle ilgili. Çünkü hukukun katledildiği yerde Türkiye'nin hukuk, hukuksal geleceğiyle ilgili, demokrasimizin hukuksal geleceğiyle ilgili, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuksal geleceğiyle ilgili bir e, manifesto, bir vizyon ortaya koyulacak. Bütün değerli vatandaşlarımızı Cumhurbaşkanımızın yarınki konuşmasını e, dinlemeye e, davet ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, yarın o toplantıyı da o şekilde gerçekleştireceğiz. İl başkanlarımızla birlikte orada bulunacağız. Tabii bu salgınla mücadele konusunda iyi rakamlar ortaya çıkmaya başladı. Allah kaybettiğimiz her cana rahmet eylesin. Canlarını kaybedenlere bir kere daha hürmetlerimizi sunuyoruz. Ee, büyüklerimizi korumaya çalışıyoruz. Hepimiz bu konuda hassasız. Bütün büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Hepimiz maske, mesafe, temizlik konusuna dikkat etmeye çalışalım. Bir kere daha buradan aziz milletimize AK Parti M Y K'sından, AK Parti Genel Merkezi'nden en derin saygılarımızı, selamlarımızı, muhabbetlerimizi